Öğretmenler Sendikası kolejlere karşı olmadıklarını ancak çocukların kolej sınavlarıyla yarıştırılmasını kabul etmediğini belirtti. Öğretmenler Sendikası kolej sınavlarının bilim dışı ve toplumsal yapıyı ileriye taşımak yerine geriye doğru götüren gerici bir uygulama olduğunu savunarak eğitimin anayasal bir hak olduğunu, devletin güvencesi ve kontrolü altında sağlanması gerektiğini ifade etti ve devletin görevinin daha iyi ve nitelikli bir eğitim sağlamak olduğunu vurguladı. Öğretmenler Sendikası toplumsal yararı gözeterek parasız, bilimsel ve demokratik eğitim mücadelesini yükselteceğini kaydetti. KTÖS Örgütlenme Sekreteri Besim Baysal yazılı açıklamasında kolej sınavlarına yönelik değerlendirme ve eleştirilerde bulundu. “Biz öğretmenler yaratılan bu sistem içerisinde çocuklarımızın gözyaşı dökmesini istemiyoruz” diyen Baysal, kolejlere karşı olmadıklarını ancak çocukların yarıştırılmasını da kabul etmediklerini ifade etti. Kolej sınavlarını eğitimin siyasete alet edilmesinin ve seçimlerde propaganda malzemesi yapılmasının en güzel örneklerinden biri olarak niteleyen Baysal, yarışmacı olarak nitelediği kolej sınavlarının eğitim sisteminde kanayan bir yara haline gelerek kangrenleştiğini öne sürdü. Baysal, yarışmacı sınav mantığı ile yüzlerce çocuğun sosyal ve psikolojik bir yıkımın içine itildiğini, ailelerinin de ekonomik bir kaosun içine çekildiğini işaret etti. Yarışmacı sınavlar eğitimi hızla metalaştırmıştır görüşünü savunan Baysal, eğitim öğretim faaliyetlerinin test çözme arasına sıkıştığını, bilimden, insan psikolojisinden uzak, tamamen popülist, gerici bir eğitim anlayışına büründüğünü, bu sınavlardan kar güden bir tek özel dershanelerin olduğunu öne sürdü.